Nasip olsa basacağız. Kısmet, yarın her şey belli olacak. Elimi kestim bugün abi. Nazara geldi. Efe Orduluyum abi. <clears throat> Sivas aleykümselam. Aleykümselam. Z T Metin abinin dükkanında abiciğim. Kilis aleykümselam.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Notebook. Oyun bilgisayarı.
Son paylaştığım video nasıl? Sesi algılayabiliyor musunuz? Maraş aleykümselam. Gökhan'ım. Canımın içi, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Notebook. Oyun bilgisayarı.
Son paylaştığım videoyu izleyen var mı?
Yine uzun bir gün seni bekliyor ve sen güne Elidor'la başlıyorsun. Nar çekirdeği yağı ve C vitaminli formülüyle saçlarını canlandırıyor, cimri kalıyor.
İbom canımsın. Ümit hoş geldin. Aleykümselam Ernur abi.
Toplantıların uzasa da,
Allah razı olsun Ümit'im. Geçerken belki Bursa'dan geçerim.
saçların savrulsa da,
Aynen Rolanti.
yeni Elidor yanında.
Şimdi herkes Metin abi moralden ihtira ver.
Elidor ve Erdin'le Tüm boyu hacimli saçlar.
Metin abi etiketleyerek oraya güzel bir şey yazsın. Metin abiye moral olsun. Yarın ayara çıkıyoruz.
Hafta içi her gün ve cumartesi on üçte
Bu benim için önemli. Son paylaştığım. Eyvallah Ümit'im. Son paylaştığım videonun altına Metin abi etiketleyerek güzel bir şey yazın ki yarın ayara çıkıyoruz. Yarın büyük gün. Teşekkür ettim Hakan'ım. Herkesten ricamdır. Herkesten ricamdır. Son fotoğrafın şey videonun altına Metin abi etiketleyerek güzel bir şey yazsın. Ben de geliyorum şimdi. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bak üç bin üç yüz kişi var. Buradan çıktıktan sonra üç bin üç yüz tane